Allah belanı vermesin seni.
Tamam tamam ya. Gel gel. Ayağım takıldı ayağım. Allah ya.
Başlatma ayağını ama ya.
Ya tamam ya. Üst ya.
Ya pislik.
Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Abim gitar çalınır dövülmez ya.
Bu Fatih. Bu işler vermeye çok çılgın bir o kadar bir o kadar da arabalı satın almalı ve Dark Web'le bir video daha karşınızdayız.
Neden diye sormuyorum artık.
Evet arkadaşlar, benim uzun zamandır yapmak istediğim bir hayalim var. Bir arabamın olması. Hiç arabam olmadı. Hiç ben böyle araba sürme. Böyle direksiyon tutup böyle.
İyi ki olmamış.
Ya <laughs> yine sürmemişim ya.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, benim böyle bir tane arabam olma hayali vardı ama hiçbir zaman ben böyle para biriktiremedim. Alamadım onu. Onlar bir pahalandı. Benden olmadı yani. Bir şekilde olmadı. Sonunda para biriktirdim.
Harbi mi lan? Kaç para ama?
Evet, hazır mısın?
Hazırım.
yüz lira.
Aa.
Şimdi bak diyeceksin, bak kardeşim bu zamanda arabalar olmuş iki yüz bin üç yüz bin lira. Bu zamanda yüz liraya araba mı alır diyeceksin.
Demeyeceğim çünkü hiçbir zaman da yüz liraya araba alınmadı.
Ama satan yerler var. Bu sizlerle beraber arkadaşlar Dark Web'ten araba satın almaya çalışacağız. Bakalım alabilecek miyiz? Umarım alırız. Bakın başımıza gelecek. O zaman da bu da yapılmaya gerekiyor. Hadi bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman hemen bilgisayarımıza oturuyoruz. Arkadaşlar Dark Web'in bir tane satış sitesi var. Şöyle göstereyim. Dark Web Car. Dark Web araba. Biliyorsunuz arkadaşlar, Dark Web belki bilmiyorsunuzdur. Dark Web sıkıntılı bir yer zaten. Halledeceğiz. Şimdi arkadaşlar siteye baktım. Biraz mesela Volkswagen Scirocco iki milyon dört yüz elli bin dört yüz.
Bir milyar yedi yüz elli milyon. Sen milyar.
Aa, Tofaş Doğan var. Lan yanlayalım lan. Bak adam seksen dört bin liraya satıyor ya. Bütçe karşılamıyor.
Şimdi normal değil mi?
Bakayım.
Fatih senin bütçen de yok.
Hayır, yüz liram var ama. Nissan Skyline var dört yüz elli yedi bin lira.
Peki.
Honda Ares diye bir şey var yedi yüz seksen bin. Ya oğlum niye biz bir şey bulamıyoruz ya? Ya ben araba sahibi olamayacak mıyım ya? Ferrari. Bir dakika. Ay, yine yetmiyor param ya.
Ne oldu lan?
Ferrari dört yüz elli sekiz yüz lira iki kuruş. Ya oğlum iki kuruş. Lan oğlum burada ilanı koyan adama sesleniyorum. iki kuruşu ne yapacaksın ya? Zaten pazarlık denen bir şey var. Telefonumu verin işi. Teşekkür ederim hocam. Eyvallah eyvallah. Arkada kimsenin olmadığını inandırmamız.
La sus yalancı. Yalan söyleme.
Şimdi Ferrari'nin hemen numarası şuradan bakıyorum. Arıyorum. Hadi bakalım sıkı pazarlık yapmamız. E, alo.
Selamun aleyküm aleyküm selam.
Aleykümselam. Şey, isminiz Yaşar Bey'di değil mi?
Evet ben hallederiz Yaşar.
Hallederiz Yaşar. Bak lakabı da var. Biz sizin Dark Web'teki Ferrari ilanınıza baktık da çok beğendik. Nedir bunun durumu? Bir kırık, çiziği, çarpması.
Sıfır çizik, sıfır boyalı, hepsi orijinal.
Hepsi orijinal. Hiçbir şey yok. Her şey sıkınız.
Hiç kullanılmamış Sıfır ayarında.
Peki bir şey diyeceğim. Neden bu araba yüz lira?
Lira değil, yüz lira iki kuruş.
Peki şey yüz lira olur mu? Gel yüz liraya sıkışalım.
Hayır.
Boş ver gel yüz lira anlaşalım işte.
Hayır.
Hayır.
Tamam neyse tamam. Olmadı en kötü vermeyiz yani, şey yapma. Tamam tamam dayı tamam anlaştık tamam okey sıkıntı yok. Sen bize bir konum at o zaman. Müsaitsen bugün görüşelim alalım biz arayı.
Tamam, atıyorum konumu.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi baba. yüz liraya indiremedik ama sorun yapacağını zannetmiyorum. Heh, evet konum da geldi. Hazırsan arabayı görmeye gidelim. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar şimdi bildiğiniz üzere işte adamlarla da konuştuk falan. Adam bize konumunu attı. Sanırım biz adamdan önce geldik. Şöyle çeksene bir etrafa. Şurada bir tane adam var. Soralım bakalım ona. Abi selamünaleyküm.
Kimsin?
Yes, garip bir adam. Tamam boş ver boş ver. Tamam biz arayalım boş.
Hadi hayırlı günler.
Arıyorum şimdi öğreniriz. Bir ses geliyor adamdan da. Kapatayım da.
Hayda. Aradığımız herif yine bugün.
Abi selam.
Selamun aleyküm.
Baştan söylesene. Ticaretin kokusunu alırım.
Abi bak bizim acele abi dur.
Sende aşırı bir ticaret.
Abi beni niye kokluyorsun ya manyak adam.
Aç mısın? Aa açsın.
Tokum abi hayır tokum. Abi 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 tokum.
Ben açım. İlk önce yemek yemeye gidelim.
Bir dakika.
Şimdi bak vakit nakit.
Nakit nakit tamam.
Vakit nakit. Ben ticaret sever. Şöyle bir şey var bak. Şimdi burası otopark. Bu arabayı buraya park ettim. O yüzden bir ücreti var. Bunun ilk önce onu al. E, ben bu arabayı...
Otopark ücreti abi otopark ücreti abi yüz lira anla.
Burası etrafı bak şimdi.
Bir dakika dur be. Abi Ferrari mi? Ferrari anlaş.
Etrafına bir bak, otopark burası.
Abi otopark değil burası yani.
Buraya park fişekli oradan bir fişek.
Benim araba nerede? Sen ne varsa versene ya. Ne olur bir ver ya. Bir şey yok bize.
Al hadi al al. Para üstünü istemeyi unutma.
Abi yirmi beş kuruş.
E tamam oğlum yeter.
Neyse dur bir şey. Abi üstümüzde bu kadar var. Al yirmi beş kuruş.
Çok bile.
Ya al işte al bak koydum cebine.
Hadi ben görmedim hadi.
Ha. Hadi hadi görmüyorum hadi.
Dayı.
E aç mısın sen?
Nereye geldik biz ya?
Evet evet.
Abi aç değilim biz.
Şiş kebap İskender. Benim lakabım ne biliyor? Hallederiz.
Ha, hallederiz.
Hallederiz. Hallederiz, satış olur ya. Yeğenim.
Yaşar Usta nereyesin sen ya?
Benim nereli olduğum önemli. Yaralı.
Bu yapıldı.
Hep de aynı esprileri yapıyor bu adam ya. Başka bir oyuncu bulalım ne olur.
Evet evet gerçekten bence de ya.
<laughs> Bak Yaşar abi. Bak abi.
Parayı getirdin mi? Para.
Parayı getirdik. Sen bizi bir abi arabayı göster.
He para. Aha araba.
Abi.
Araba göster. Aha araba. Bak.
Hocam bu ne?
Abi Ferrari demiştim.
Bu. Nasıl baktığına bağlı. Bak şimdi mesela. Benim kuzenim vardı. Bisikleti vardı, Mercedes. Hadi bakalım.
Ya abi sen bir dolandırın ama. Ya sen benim hayallerim.
Bir dakika kadar.
Ben Ferrari'yi alacaktım böyle.
Bak. Hayır.
Ya gene kaza yaptım ben ya. Of.
Evet evet.
Abi bir şey değil. yüz liraya alınabilecek yine en mantıklı araç. Yani Ferrari olmadı.
Bir şey diyeyim mi? Ben okeyim bu arada.
Bir bakalım bir araca.
Bence mantıklı.
Aracın sıkıntısı yoksa yüz liraya alır.
Araba araba.
Selamün aleyküm aleyküm selam.
Ya abi selamlar size. Bu adamla anlaşmam için bu adam gibi konuşmam gerekiyor. Bak şimdi iyi izle bak gör.
Doğru. Hadi dön.
Abi şimdi.
Aa canım benim. Aa canım benim.
Ah, abi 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 şimdi.
Daha yana taş değmesin ha.
Abi abi şimdi sen bize bunu Ferrari diye satmaya çalıştın, sen bize yamuk yapsın abi.
Bir dakika. Bir dakika.
Abi şimdi şimdi geldin şöyle.
Bak.
Şimdi bunun başka neyi sıkıntını söyle bakayım sen be.
Bir sıkıntısı yok. Üç takla attı. Dördüncüyü ben attırmadım.
Sen bize bunu taklası dedin. Sıfır dedin sen bize buna.
Ben baktığına bağlı.
Sıfır dedin sen bize buna. Şimdi ben şey yapacağım, biraz arabayı kötüleyeceğim. Bak hemen nasıl sökecek. Çekin bakayım bir şöyle bir.
Taş gibi taş.
Sol çamurlukta boya var.
Nereden anladın?
Gerçekten boya mı vardı ya? Binelim bakayım bir.
Ama şimdi binmek için mi?
Abi bu arabanın da her yeri bir ayrı oynuyor. Nasıl araba lan bu? Bunun gerçek markası ne?
Ferrari.
Bakayım be.
Yaranamıyoruz ya.
Bakalım arkadaşlar. Çalıştırmak lazım. Anahtarı ver şunu ben.
Parayı ver, anahtar cep.
Hocam denemeden neyi yap?
Abi de abi.
Al git, parayı ver, al git.
Abi anahtarı versene. Bir yirmi beş kuruş daha ateşlesene ya. Adamı şey yapalım.
Al hadi şunu da al, bu da basit.
Ya oyun ya.
Ya al şunu al.
Oyun
Al hadi
Al şunu
makinası mı?
depozito al.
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 Al şunu, anahtarı ver. yirmi beş kuruş, yirmi beş kuruş.
Aa, anahtar gitmiş ya.
Fatih ben bu adamı döverim ha.
Tamam, şaka.
Ben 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 abi ben ben abi ben
Şaka kandırdı. Benim lakabım ne biliyor musun? Hallederiz ya. Hadi bakalım.
Abi ne olur ver şunu. Ver şunu.
Hop.
Abi ne olur ver şunu.
Al küçük.
Dedim bundan Maraş.
Aaaa! Aldım ha. Abi bu osuruyor ama bu araba osuruyor.
Hakaret kabul eder.
Abi osuruyor bu. Önce güvenlik. Özellikle bu tarafta biliyorsun. Önce güvenlik. Çalıştıramadım hemen.
Araba kullanmayı biliyor mu?
Alışveriş arabası kullandım. Pazar arabası kullandım. Çarpışan araba kullandım. Bir şey diyeceğim, ben ilk defa bu arada araba kullandım.
Dön. Bizim elemanı da al yanına.
Şimdi bak bir dakika bak. Arabanın iyi olduğunu motorun sesinden anlayacağım.
Oo güzel ha.
Nasıl ama? Nasıl?
Bak şimdi dur be. Arabanın iyi olduğunu motorunu anlarsın. Tamam mı? Heh, bakayım be. Güzel ya. Lan şunun bir gidişini bir göremedim ben ya. Bakayım. Nasıl bir araba ya?
Gitti bayağı.
Bir dakika dur be. Abi durdu bu. En azından on santim falan bir ilerledim.
Bak yüz lira, iki kuruş şiş köfte.
Şiş köfte yoktu. Hadi oradan gel hayat.
Acıktık.
Şöyle biraz aracın etrafına da bakalım. Şuradan da arka koltuğa geçebiliyorsun. Şöyle mesela yatabiliyorsun şöyle.
Geniş.
Bayağı geniş.
İyi pazar diyor şerefsiz.
Ferrari, Ferrari.
Şimdi abicim biz arabaya baktık, gördük. Sen bize bunu yüz liraya bırak. Ver elini.
yüz lira iki kuruş artı şiş köfte.
Bize yüz liraya bırak bunu. Ne olur ver şunu artık. Hallederiz Yaşar.
E, evet, evet, evet.
Ee, köyün en güzel.
Al git, al git.
Ee, bu hiç bu kadar kolay olacağını düşünmüyorum.
Ben de.
Anlaştık mı abi?
Al git yani.
elli, yüz. Abi şöyle vereyim sana.
Yok, ucuza getirdi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şiş köfte yiyoruz değil mi?
Hayır, sen buradan gidiyorsun, biz de kendi yolumuza gidiyoruz.
Yani şu yola bırakın.
Yok, sen buradan gider.
Allah Allah.
Hadi. Da.
Şimdi bu muydu yani?
Vay öyle.
Allah'a emanet.
Dönüşüm muhteşem olacak.
Neyse hallettik ya. Hadi binek gidek artık ya.
Ya. Hadi hadi.
Oh be, sonunda bir arabamız oldu ya. Hemen şöyle bir çalıştırayım. Güzel güzel.
Güzel güzel maşallah.
Vay ya. Çok iyi çok iyi ya. Bununla şimdi bayağı bir yere gideriz, şey yaparız vallahi iyi olur. İleri çevirme var. Ya ama ya. İşaret yapıyor öf ya. Böyle bir şey olamaz ya. Arabayı alır almaz da çevirmeye girmezsin ya. <coughs> Ya tamam tamam bir dakika merhaba.
Davut ne tarafa?
Biz ilk defa araba aldık. Yeni bir araba aldık da.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Çok çok teşekkürler.
Güle güle kullan. Ehliyet ruhsat göreyim ben.
Daha da ehliyet ruhsatı. Ben şu ehliyetin memur bey.
Ver bak.
Ruhsatı da şey... Ee, ruhsatı... E, ruhsat yok galiba.
Oğlum ruhsat olmaz mı lan?
<laughs> o, o, hayır almadım ama.
Sen ruhsatsız araca mı biniyorsun? Ehliyetini sorgulatayım ben senin.
Ee, in, in, arabadan in. Ben...
Fatih'cim al canım ehliyet.
E, nereden bildin ismimi?
Üstünde yazıyor ya abi.
Ha.
Ehliyetinden bir şey çıkmadı.
Arkadaşlar bir, eve gidelim sonra geri eve gidelim.
Dur ben bir arabaya bak söyle. Eve gidelim. Çocuk oyuncağı bu. Çık şuradan.
Hayır arabamız...
Çık şuradan ben bir arabaya bak.
Şu sorgulatın memur bey.
Plakayı sorgulatalım.
Çok güzel bir rakısı var. Ana baba benim.
Tamam, arabayla ilgili bir sıkıntı görünmüyor ama bu plakalı araç Ferrari'ye kayıtlı görünüyor. Şase numarasına bakalım bir dakika.
Ha şey evet zaten bu Ferrari.
Şimdi şase numarasından belli o.
Şe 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 bir şey çıkmaz ya.
Alarm öttü. Senin bu cihazın şase numarasında çalıntı olduğu görünüyor.
Ne oldu?
Gel buraya.
Ne şey? Memur bey bir dakika mem memur bey bir dakika bir dakika memur bey memur bey memur bey memur bey memur bey bir
Gel. Araç çalıntıymış, gel buraya. Yaslan. Bekle.
kırk beş kırk merkez çalıntı aracı buldum.
Yaptıklarımdan pişman değilim. Aklıma hala yapamadıklarım.
Yürü yürü.
Memur bey benim kendi arabam da şey.
Yürü.
Memur bey bir dakika.
Çalıntı arabayla götüreceğim. Gel şuraya.
Ben bu kadar saçma bir şey Memur bey.
Şaka. İn şuna, sesini çıkarma.
Memur bey. Ben halledeceğim.
Sesini çıkarma.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Dark Web'te araba satın aldık. Gene başımız belaya. Umarım videomu beğenmişsinizler. Bu tarz daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize hoşçakalın. Bye bye.
Konuşma lan.
Sanırım bir sonraki video.
Konuşma.